Teknomental kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Üsküdar halkının ilk kullandığı telefonları öğreneceğiz. Siz de ilk kullandığınız telefonu hatırlıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Dur, derinden mi düşünmem lazım? Bayağı olduydu ya. Sene 2002 doğum yılım. Ya, tuşlu şöyle küçük bir şeydi ya. Şöyle dikdörtgen. Yere vuruyordun kırılmıyordu. Çok sağlam telefondu. iPhone almayın, Nokia alın. Nokia neydi lan? C180 mi? Öyle bir şey, değişik bir şeydi. He, öyle bir şeydi.
LG G Lite.
Nokia'ydı. Eski tuşlu telefonlar işte.
Samsung. Gri renk bir şeydi.
Nokia'nın tuşlu bir telefonuydu. 2630 olması gerekiyor.
Nokia 26.
Aynen.
Hatırladığıma göre Samsung J2 idi galiba. J2 okul zamanı, sınav zamanı şehir dışına çıkmak için annem vermişti. Onu çok az kullandım zaten. Bozuk bir telefondu. Yaklaşık 4-5 yıllık. 4-5 yıllık telefon. 1-2 yıl önce kullandım.
Nokia'nın bir modeliydi. Tam olarak modelin numarasını hatırlamıyorum ama hem dokunmatik olan hem de alt kısmında klavye olan bir modeldi.
Nokia'nın herhangi bir şeydi, 3310 gibi. Tam hatırlamıyorum modelini. Müzik dinliyordum. Öğrenciydim tabii. 6-7. sınıfta. Sadece arama ve müzik dinlemek için kullanıyordum.
Tuşlu telefonlar yoktu o zaman da kapaklı bir telefon. Ericsson. Evet, hatırladım.
Nokia. Modeli onu hatırlamıyorum ama tuşluydu büyük ihtimalle.
Bugün Üsküdar halkını biraz maziye götürdük. İlk kullandıkları telefonları sorduk. Siz de ilk kullandığınız telefonu hatırlıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.